Evet arkadaşlar, yine bir savaş dönemiyle ilgili soru. Kurtuluş Savaşı ile ilgili bir soru. Ne diyor? Osmanlı hükümeti adına Rıza Tevfik, Bağdatlı Hadi Paşa, Bern elçisi Reşat Halis Bey tarafından imzalanmıştır. Hukuki geçerliliği olmayan bu anlaşmanın ağır hükümleri milli mücadelenin gerekliliğini, fikrini güçlendirmiştir. Burada altı çizilmesi gereken nokta şu: hukuki geçerliliği olmayan bu anlaşma diyor. Evet arkadaşlar, evet özellikleri verilen anlaşma aşağıdakilerden hangisidir? Mondros Ateşkes Anlaşması bir ateşkes anlaşmasıdır ve hukuki geçerliliği olan bir anlaşmadır. İmzalayan kişi Bahriye Nazırı Rauf Orbay'dır arkadaşlar. Evet, Rauf Orbay'dır. Mudanya Ateşkes Anlaşması hukuki geçerliliği olan bir anlaşmadır. İsmet İnönü görüşmelere katılmıştır. Sevr Anlaşması da arkadaşlar yukarıda belirtilen bilgilerin ışığında ulaşabileceğimiz bir anlaşmadır. Değil mi? Ağır hükümler içerir. Rıza Tevfik, Hadi ve Halis Paşalar tarafından imzalanmış bir anlaşmadır. Sevr Barış Anlaşması. Londra Anlaşması 1921 yılında Londra Konferansı Bekir Sami Bey tarafından temsil edildiğimiz bir anlaşmadır arkadaşlar. Evet, Bekir Sami Bey tarafından temsil edildik. Ankara Anlaşması da yine 1921 yılında Fransa'yla imzalanmış ve Fransızların Anadolu'yu terk ettikleri anlaşmadır. Evet, verilen bilgideki cevabımız, yani bilgiye göre cevabımız C şıkkı. Yani Sevr Barış Anlaşması arkadaşlar.